Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma.
Ananın amı.
Senin Allah'ın yok mu yarim?
Adama tilt oldum nedense.
Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var, düşmanlarım nispette be.
Kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem, bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor.
Siktir. Ne?
Öğretmen bak şimdi nasıl kamufle oldu. Öğretmen ben göremiyorum değil mi?
Görünmüyor Bülent, gel de kendin bak.
Ana.
Ya.
Öğretmen nasıl ya? Ben burada değil mi?
Think fast. Listen, that child is going to be a pro athlete.
I'm just a regular, everyday, normal.
Is going Listen, that child is going to be a pro athlete.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim.
Aa.
Hey, yo, yo, chill. Hey, yo, chill, chill, chill.
All right, bro. I'm gonna see you later, dog.
Hey, yo, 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 yo.
I got you, bro.
Hey,
Thanks for the quarter, my guy.
Yo, hey.
Zaniolo. Zaniolo! Zaniolo! Roma belki çok kötü bir gece geçiriyor ama jeneriklik bir gol attı Zaniolo. İmza bir gol.
İşte yetenek bu.
Çok iyi ya.
Yani Roma futbolda olumlu denilebilecek herhangi bir şeye belki.
Ya.
Bu arada nasıl?
Ben de gol zannettim.
Oo.
Ben de gol zannettim Erman. Haklısın.
Aynen, çok özür diliyorum. Öyle bir gördük ki ilk anda.
Sesi kesiliyor ya kanka bir anda.
Your turn.
Gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma.
Yabancı spikerler de gol sanmış onu.
Kolay gelsin abi. Bana bir çiğ köfte sarsana. Acı ister misin? Yok be abi. Yeteri kadar acı var zaten.
Beni yak kendini yak mama dünya.
İzledik ya. Bunlar nasıl ya adam da böyle kırpmış yani biraz biraz ha.
Bugün Macaristan'ın güzide kentlerinden birinden Göte geldik. Ee, Götlüler buraya gelmenin bir ayrıcalık, göte girmenin bir ayrıcalık olduğunu söylüyorlar. yüz metre sonra göte gireceğiz. Götün lezzetlerine varacağız. Lezzetlerini deneyimleyeceğiz.
Dude, if I weigh ninety-nine pounds and eat a pound of nachos, am I one percent nacho?
What?
If you drop soap on the floor, is the floor clean or is the soap dirty?
Dude, what are you talking about?
Bruh, you were born deaf. What language were you thinking?
Uh.
If you get out of the shower clean, how does your towel get dirty?
Mm-hmm.
If Apple made a car, would it still have windows?
Alright, uh, I'm going to bed before I get a contact high from listening to you.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü millet.
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklım.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar.
<laughs>
Şeker.
Ben şeker kullanmıyorum. Benim şekerim yanında.
Hareketlere bak. <laughs> Nasıl hoşuna gitti ya. Ablacım ne yapıyorsunuz?
Kardeş oralet kivi neyim bir şey yok mu amına?
Bir gecede yarım kapıyı silahın namusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin.
Eğer bu kalemi o bardağa atarsam sevdiğim kız bana geri dönecek.
Ananı sikeyim. Ah abi.
Had to tell her she should act right. She just wanna talk about the time we had last night.
The ribbon, fuck your feelings. The way she suck my soul, I need some spirit.
I love you for infinity.
Come and get your girl, yeah. She be tryna flirt, so I tell her wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa.
El sol acarició mi corazón.
Come and get your girl, yeah. She be tryna flirt, so I tell her wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa.
Evet abi.
Hayatımda gördüğüm en kötü şey bu arada. Saçma daha doğrusu. Akım.
Şey mi? Bir anda bele çekme olayı mı? Yapmadık mı kanka?
Evet. Ya ben çekersem kadraja girmez.
White alırsın kanka, böyle şeyi var ya yeni iPhone'un özelliği.
<laughs> Allah.
<laughs>